Bölüm 22.
Kardeşler ve babalar, size şimdi yapacağım savunmayı dinleyin.
Dedi. Pavlus'un kendilerine Arami dilinde seslendiğini duyduklarında daha derin bir sessizlik oldu. Pavlus şöyle devam etti.
Ben bir Yahudiyim. Kilikya'nın Tarsus kentinde doğdum. Ve burada, Kudüs'te, Gamalyel'in dizinin dibinde büyüdüm. Atalarımızın yasasıyla ilgili sıkı bir eğitimden geçtim. Bugün hepinizin olduğu gibi Tanrı için gayretle çalışan biriydim. İsa'nın yolundan gidenlere öldüresiye zulmeder, erkek kadın demeden onları bağlayıp hapse atardım. Başkâhinle tüm ihtiyarlar kurulu da benim söylediklerimi doğrulayabilirler. Kendilerinden Yahudi kardeşlere yazılmış mektuplar alarak Şam'a doğru yola çıkmıştım. Amacım, oradaki İsa inanlıları da cezalandırmak üzere bağlayıp Kudüs'e getirmekti. Ben öğleye doğru yol alıp Şam'a yaklaşırken, birdenbire gökten parlak bir ışık çevremi aydınlatıverdi. Yere yıkıldım. Bir sesin bana, "Saul, Saul, neden bana zulmediyorsun?" dediğini işittim. "Ey efendim, sen kimsin?" diye sordum. Ses bana, "Ben senin zulmettiğin Nasıralı İsa'yım" dedi. Beraberimde olanlar ışığı gördülerse de benimle konuşanın söylediklerini anlamadılar. "Rab, ne yapmalıyım?" diye sordum. Rab bana, "Kalk, Şam'a git" dedi. Yapmakla görevlendirildiğin her şey orada sana açıklanacak. Parlayan ışığın görkeminden gözlerim görmez olduğundan, beraberimde olanlar elimden tutup beni Şam'a götürdüler. Orada Hananya adında dindar, kutsal yasaya bağlı biri vardı. Kentte yaşayan tüm Yahudilerin kendisinden övgüyle söz ettiği bu adam gelip yanımda durdu ve "Saul kardeş, gözlerin görsün" dedi. Ben de o anda onu gördüm. Hananya, atalarımızın tanrısı, kendisinin isteğini bilmen ve adil olanı görüp onun ağzından bir ses işitmen için seni seçmiştir dedi. Görüp işittiklerini tüm insanlara duyurarak onun tanıklığını yapacaksın. Haydi, ne bekliyorsun? Kalk, vaftiz ol ve onun adını anarak günahlarından arın.
Ben Kudüs'e döndükten sonra tapınakta dua ettiğim bir sırada kendimden geçerek Rabbi gördüm. Bana çabuk ol dedi. Kudüs'ten hemen ayrıl. Çünkü benimle ilgili tanıklığını kabul etmeyecekler. Rab dedim, benim havradan havraya giderek sana inananları tutuklayıp dövdüğümü biliyorlar. Üstelik sana tanıklık eden İstefan'ın kanı döküldüğü zaman ben de oradaydım. Onu öldürenlerin giysilerine bekçilik ederek yapılanları onayladım. Rab bana git dedi. Ben seni uzakta olan uluslara göndereceğim.
Roma vatandaşı Pavlus.
Pavlus'u buraya kadar dinleyenler bu söz üzerine
Böylesini yeryüzünden temizlemeli. Yaşaması uygun değildir.
diye seslerini yükselttiler. Onlar böyle bağırır, giysilerini sallayıp havaya toz savururken komutan, Pavlus'un kalenin içine götürülmesini buyurdu. Halkın Pavlus'un aleyhinde neden böyle bağırdığını öğrenmek için onun kamçılanarak sorguya çekilmesini istedi. Kendisini sırımlarla bağlayıp kollarını geriyorlardı ki Pavlus orada duran yüzbaşıya
Mahkemesi yapılmamış bir Roma vatandaşını kamçılamanız yasaya uygun mudur?
dedi. Yüzbaşı bunu duyunca gidip komutana haber verdi.
Ne yapıyorsun?
Dedi.
Bu adam Roma vatandaşıymış.
Komutan Pavlus'un yanına geldi.
Söyle bakalım, sen Romalı mısın?
Diye sordu. Pavlus da
Evet.
dedi. Komutan
Ben bu vatandaşlığı yüklü bir para ödeyerek elde ettim.
diye karşılık verdi. Pavlus
Bense doğuştan Roma vatandaşıyım.
dedi. Onu sorguya çekecek olanlar hemen yanından çekilip gittiler. Kendisini bağlatmış olan komutan da onun Roma vatandaşı olduğunu anlayınca korktu.
Pavlus yüksek kurulun önünde.
Komutan ertesi gün Yahudilerin Pavlus'u tam olarak neyle suçladıklarını öğrenmek isteyerek onu hapisten getirtti. Başkâhinlerle tüm yüksek kurulun toplanması için buyruk verdi ve onu aşağı indirip kurulun önüne çıkardı.